Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. yirmi iki Kasım Çarşamba İstanbul At Yarışı tam evreci. Arkadaşlar, İstanbul'a geçmeden evvel kısaca günün analizine bakalım. Gayet başarılı bir gün geçirdik. Adana'da altılı ganyanı yakaladık. Siz değerli takipçilerime bin yedi yüz on sekiz T L kazandırdık. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Antalya'da ise altılı ganyanı yakaladık. iki yüz kırk sekiz T L verdi. Sizlere söyledim arkadaşlar. Antalya'da misli kupon deneyin. Biz sonraya fazla dönerdik. Arayışa gittik. O da olmadı arkadaşlar. altı numara geldi. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Adana'yla başlayalım arkadaşlar. Üçüncü koşu üzerine yorum. Altıgen ilk ayağında başlayalım arkadaşlar. altı numara Gambiya geldi. Sizlere önerdik. Dördüncü koşuda sekiz numara Kıratun geldi. Sizlere önerdik. Beşinci koşuda iki numara May Sarıyerlim geldi. Sizlere önerdik. Altıncı koşuda Akmaner geldi. Sizlere önerdik üç numara. Yedinci koşuda altı numara Bay Bay Lulubay bankomuzdu. altı numara Bay Bay Lulubay geldi. Son ayakta ise altı numara Güney Yıldızı geldi. Sizlere önerdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Yarına bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın İstanbul'da gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat ikide birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat üç buçukta dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar.
Saat ikide birinci koşuyla birinci altılı başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım iki numara Bir Sunur Eray Çizik'le. Daha sonra altı numara İle de Sen Mehmet Kaya'yla. Arkadaşlar bu iki safkan iki altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız dokuz numara Nida Hatun Berkant Gökçe'yle. on bir numara Suzi İmren Akın Sözen'le ve son olarak sekiz numara Kiraz Dalı'nı Mertcan Çelik'le değerlendirebilirsiniz. iki altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız dokuz, on bir ve sekizi değerlendirebilir. Saat ikide, pardon özür dilerim, saat iki buçukta ikinci koşu. Birinci altılı ikinci ayağıdır. Şart üç, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada bir numara Akşam Meltemi Vedat Abiş'le alternatif bankomdur. Takip atımdır. Bir numara Akşam Meltemi Vedat Abiş'le alternatif bankomuzdur. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği iki numara Bedi Nurzade Ali Yıldız'la, daha sonra yedi numara Destek Kızım Cem Altun'la. Arkadaşlar bir alternatif bankomuzdur. Öncelik rakipleri iki, yedi. Bir çizgi çekelim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız beş numara Mehir abla Akan, Akan Yıldız'la, üç numara Buz Pınarı Halil Kaplan'la, üç ile on bir Ekür koşar. dört numara Reşide Heşman Çizik'le, dört ile on iki Ekür koşar. Ve son olarak da altı numara Alev'in rengi diyeceğim Burak Çığla'yla. Saat üçte üçüncü koşu. Altılayan üçüncü ayağıdır. Birinci altılayan kısa vade altı, iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada dört numara Havuk Özcan Yıldırım'la alternatif bankumdur. dört numara Havuk Özcan Yıldırım'la alternatif bankumuzdur. Güvenmeyen arkadaşlarımıza iki tane rakip önereceğim. bir numara Down Runner Nevzat Avcı'yla ve üç numara Misli Cunu'yu Ahmet Çelik'le değerlendirebilirsiniz. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu dört numara Havuk takip atımdır. <clears throat> Normal şartlarda kazanması lazımdır. Alternatif bankumuzdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir.
Saat üç buçukta dördüncü koşu ikinci altılayan başlar. Birinci altılayan dördüncü ayağıdır. Şartlı beş, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım iki numara Porpo. Eray Çizik'le her ne kadar yüz on beş günlük arası olsa takip atımdır. Daha sonra dört numara Jack Sparrow Eşman Çizik'le. yedi numara Snow Master Akın Sözen'le. bir numara Big Breeze Ahmet Çelik'le. Arkadaşlar bu dört safkan iki, dört, yedi, bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. üç numara Gracias Senior, Senior Vedat Abiş'le. beş numara Peligorsa Ali Yıldız'la. on numara Always Lucky Selim İpek'le ve sürprize de on bir numara Bakla Kırı diyeceğim Mücahit Bayır'la. iki, dört, yedi, bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız üç, beş, on ve on biri değerlendirebilir. Saat dörtte beşinci koşu birinci altılayan beşinci ayağıdır. Handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım beş numara Uygur'un oğlu Akın Sözen'le takip atımdır. Daha sonra sekiz numara Gökdoğan Vedat Abiş'le. altı numara Fiçişçu Özcan Yıldırım'la. on iki numara Efsane Can Ali Yıldız'la. Arkadaşlar bu dört safkan beş, sekiz, altı, on iki orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Ha, büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim arkadaşlar.
dokuz numara Anzaklı Selim İpek'le, yedi numara Gutçilt Adem Aslan'la, üç numara Don Corleone Eşman Çizik'le, iki numara Pilos Boy Berkant Gökçe'yle, bir numara Eyfil Adem Ceylan'la, on numara Dark Lord Mücahit Bayır'la, on on üç Ekür Koşar ve son olarak da dört numara King of the South diyeceğim Enes Bozdağ'la. Yani bir nevi kapatma nedeni götürdüm. Bir iki safkan dışarıda bıraktım arkadaşlar. Herhalde ev şeyi kaçan kızını dışarıda bıraktık. Evet arkadaşlar. Ya beş, sekiz, altı, on iki diyeceğiz ya da kapatma nedeni götüreceğiz arkadaşlar. Yani büyük oynayan arkadaşlarımız örneğin iki bankoyla üç bankoyla kurgu kuran arkadaşlarımız on bir numara Kaşgar'ın kızına yazarak ağaç yaparak rahat bir yarış izleyebilir. Saat dört buçukta altıncı koşu. Birinci altılayan son ayağıdır. Maiden üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada üç numara Alaşi Özcan Yıldırım'la birinci altılı üzerinde bankomuzdur. üç numara Alaşi birinci altılı üzerinde kurgu bankomuzdur. İkinci altılı üzerinde ise alternatif bankomdur. Arkadaşlar bir çizgi çekelim. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği dokuz numara Luciye Mehmet Kaya'yla. Daha sonra on numara Metafor Ahmet Çelik'le. dört numara Bint El Ray Eşman Çizik'le. beş numara Cabire Hanım Eray Çizik'le ve son olarak altı numara Cennet Bahçesi'ni Muhammed Mir Bilgin'le değerlendirebilirsiniz. üç Alaşin birinci altılı üzerinde kurgu bakımımızdır. İkinci altılı üzerinde alternatif bakımdır. Rakipleri dokuz, on, dört, beş ve altı dedim arkadaşlar. Arkadaşlar gün üzerinde zorlandığım ikinci ayakta burasıdır. Bir tanesi beşinci ayak, bir, bir tanesi de bu ayaktır arkadaşlar. Burada sürpriz kokuyor. Saat beşte yedinci koşu. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler iki metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım bir numara Sound of Earth Enes Bozar'la Kurtalan Tay'dır. İlk sırada yer verelim. Daha sonra altı numara Jacoboy Kitap Çekilişi Tay'dır. Nevzat Avcı'yla. beş numara Albay İsmail Bay Adem Aslan'la.
iki numara Little Frankel Berkant Gökçe'yle, üç numara Makibay Adem Ceylan'la, dört numara Gonzalo Vedat Abiş'le ve yedi numara King Ranger'ı Ali Kaçmaz'la yazarak rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Yani burayı da haş yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar banka adayımız çoktur. Yani alternatif bankolarımızı muhakkak değerlendirin arkadaşlar. Saat beş buçukta sekizinci koşu. Şartlı dört. dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre sentetik. Arkadaşlar iki numara İnebolu Ahmet Çelik'le banko diyeceğim. Bu grubu geçmesi lazım. iki numara İnebolu Ahmet Çelik'le banko diyeceğim. Şimdi arkadaşlar dokuzuncu koşuya geçmeden evvel şunu belirteyim. Şimdi sizlere birinci altılı yerin üzerinde bir alternatif banko, iki alternatif banko, bir de kurgu bankosu önerdim. İki alternatif banko, Akşam Meltemi ve Havoko. Yani bu arzu sizindir. İsterseniz örneğin altıncı, son koşuda birinci altılı yerin üzerinde üç numara Alaş'ın yanına isteyen arkadaşlarımız Havuku, isteyen arkadaşlarımız Akşam Meltemini değerlendirebilir. İsteyen arkadaşlarımız da, dileyen arkadaşlarımız da üç bankoyla kurgu kurabilir. Arzu sizindir. Ha şimdi ben bugün üç bankoyla sizlere bir şablon sunsam arkadaşlar, yarın öbür gün bankolarımı teke düşürdüğüm zaman tekrar yorumlar kısmına klavyenin başına geçecekler. Ya üç bankoda tek bankoya düştünüz. Bu sefer de ondan dolayı yerleştir yapacaklar. Ondan dolayı ben sizlere alternatif banko diyorum. Sizler de değerlendir, değerlendirmemek sizin elinizdeki bir şey arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Saat altıda dokuzuncu koşu. İkinci altılının son ayağıdır. Maiden üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre sentetik. Arkadaşlar kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız altı numara Derya Kızı'nı Mertcan Çelik'le bank olarak değerlendirebilir. Takip atımdır altı numara Derya Kızı. Ay, güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceli üç numara Batı Rüzgar Ali Kaçmaz'la. Daha sonra sekiz numara Doyranlı Akın Sözen'le. Arkadaşlar altı alternatif bakımdır. Derya Kızı.
Güvenme arkadaşlarımız önceli üç, daha sonra sekiz. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. yedi numara Dikişli Dere yedi ile bir Ekürü koşar Ali Kaplan'la. on numara Kızçem İpek Nevzat Avcı'yla. dört numara Vitrin Prenses Selim İpek'le ve son olarak iki numara Angel of Minds'ı Ali Yıldız'la değerlendirebilirsiniz. altı altı bakım motor. Önce rakibi üç, sekiz, daha da büyük oynayan arkadaşlarımız yedi, on, dört ve iki değerlendirebilir. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Alternatif bakulamızı değerlendirin. Örneğin ikinci altılı üzerinde bu şeyin yanına şey, son ayaktaki altı numara güvenmeyen arkadaşlarımız yine bunun yanına üç numara Alaşin'i banko olarak değerlendirebilirsiniz. Bu safkanın ilk yarışı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Daha tecrübeli safkanın yanında şöyle beraber bakalım arkadaşlar. Üçüncü oldu arkadaşlar. Aksoy Erküs'ün tayı olan Al Almas'a geçildi. Daha sonra Derya Kızı var arkadaşlar. Sizlere alternatif banko olarak, son ayakta alternatif banko olarak önerdiğim safkandır bu. Ondan dolayıdır ki dileyen arkadaşlarımız bir daha söyleyeyim iki bankoyla, dileyen arkadaşlarımız üç bankoyla kurgu kurabilirsiniz. Arzu sizindir arkadaşlar. Analiz bizde, en iyi kurguyu sizler kuracaksınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.